Kağıt üstünde ne kadar iyi olursak olalım, sahada mücadele olmazsa, emek olmazsa istediğimiz şeylere ulaşamayız. Ama tabii ki ilk hedefimiz ligde kalıcı olup playoff'lara girmek açıkçası. İlk 8 içerisinde yer alıp adım adım da ondan sonra yukarıya çıkmak istiyoruz. Ya şu anda biz transferlere bakıyoruz daha doğrusu.
Transfer yapanlar
Yani transferlere bakıldığı zaman tabii ki kağıt üstünde bütçe olarak bizim üstümüzde olan takımlar var. Ama bu sene şöyle bir problem oldu. Normalde Ekim'in 15'inde, Ekim'in ikinci haftasında lig başlardı. Bu sene erken başlıyor. Yani Eylül'ün ikinci haftasında başlıyor. Şu anda çoğu takım eksik. Biz tam takımız ama daha bir hafta oldu bir araya geleli. Yani zamana ihtiyacı var bütün takımların. Ama bu sırada ne kadar tam takım olmanın avantajıyla maçları kazanabilirsek bizim için o kadar daha avantajlı ama sürece ihtiyacımız var açıkçası. Süreç bizim lehimize ilerleyecek. Emery ile ilgili geçen sene Elazığ'da oynamıştı. Bununla ilgili basına da yansıdı. Geçen sene oyuncularımız buraya geldikten sonra oturma izni çıkartıyoruz ve onlara bir TC kimlik numarası veriliyor ve evrak işleri takip ediliyor. Biz bunu kendi kulübümüzde bütün oyunculara yapıyoruz ama Elazığ takımı bununla ilgili hiçbir şey yapmamış. Bununla ilgili hiçbir şey yapmamışken federasyon da bunu kontrol etmemiş ve bu oyuncu sene içerisinde yurt dışına, Amerika'ya gidiş geliş yapıyor. Cezalı olarak Türkiye'ye giriş yapıyor. Ondan sonra bir daha eğer oturma müsaadesi çıkartılmadığı zaman 6 ay Türkiye'ye girişi yasaklanıyor. Bu oyuncu da geldiğinde daha 3 ay Türkiye'ye girişi yasaktı ve deport oldu, geri gitti. Ama biz antrenmanlara, yani bir hafta önce, ligin başlamasına 10 gün önce anlaştığımız, 2 ay önceden anlaştığımız bir oyuncuyu Türkiye'ye sokamayarak ciddi anlamda sıkıntı yaşadık açıkçası. Ama bir şekilde zor bir dönemden geçtik. Oyuncularımızı bulabildik. 2 tane daha yabancı oyuncu ekleyerek burada Yaşar Başkanıma teşekkür ediyorum. Bazı olumsuzluklar insanlara pozitif şeyler doğuruyor. Biz onu yaşadık. 3 yabancıyla yola çıkacakken bulduğumuz oyuncu portföyüne göre 4 yabancı olarak devam etmek zorunda kaldık. Tekrardan transfer. Şu anda bizim genel prensibimiz Fatma Başkan'la ve Yaşar Başkan'la bizde transfer bitmez. Yani neye ihtiyacımız varsa her zaman onlar o transferleri yaparlar ama tabii ki yola da bu şekilde çıkılmaz. Biz şu anda kurulan kadrodan çok eminiz. Çok güveniyoruz. Tabii işler sahada belli olacak. Aynı zamanda da bu sene şöyle bir şeyimiz var. Atatürk Spor Salonu'nda oynayacaktık. Federasyon güvenlik sebebiyle orada oynamamıza izin vermiyor. Recep Topaloğlu Spor Salonu'na geçmek zorunda kaldık. Bu da bize ciddi anlamda bir alışılagelmiş ortamımızdan dışarıya doğru itti. Çünkü Atatürk Spor Salonu'nun o baskısı, o seyircinin coşkusu bambaşka bir hava sağlıyordu.
seyirci baskısı
Bu sene Recep Topaloğlu'nda onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Daha çok insanın daha çok gelmemiz gerekiyor.
doldurmamız gerekiyor.
Orası 5000 kişilik bir salon ve saha içinde çok boşluk var. Onunla ilgili de yönetimimiz çalışmalarda bulunuyor. Saha içine de tribün koyup orayı da doldurup daha çok baskı kurmak istiyoruz.